Efendimizin bize bir ikazı var. Buyuruyor ki beni diyor insin ve cinnin gafilin haricinde bütün mahlukat beni tanır buyuruyor. Demek ki onlar da tabii nefis olmadığı için çok rahat tanıyorlar. Biz de nefis engeli bertaraf etmek zaruri. İnsin ve cinninin gafilin dışında tanır diyor. En güzel tanıyan Allah'ın salih kulları, işte eshab-ı kiram. En güzel tanıyan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Öyle bir durumda ki yanında iken bile kendine bir hasretti. Sahabe o şekilde tanıyordu. Ya Resulallah, canım, malım, her şeyim sana feda olsun diyordu. Bu lafta değil, bunun fiilini talep ediyordu Allah Resulü'nden. Cemaat tanıyordu, Uhud tanıyordu. Efendimiz Hazreti Ömer, Ebu Bekir ve Hazreti Osman üçü kendi dördü Uhud'a çıkmaya, Uhud sallandı. Üskün Uhud dedi. Üzerinde bir peygamber, bir nebi, bir sıddık, iki şehit var. Ebu Bekir Efendimizin vefatıyla Osman ve Ömer radıyallahu anh'ın şehit olacaklarını anladılar. Uhud tanıyordu. Cennet dağlarına bir dağ olacak Uhud buyurdu. Biz keyfiyetini bilemiyoruz. Bizim idrakimizin ötesinde. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor, bir taş var diyor. Onun önünden geçerken diyor, o taş diyor, Mekke diyor, Esselamu aleyke ya Resulallah dedim, ben duyardım buyuruyor. Hayvanat tanıyordu. Bir deve şikayetini gelip Allah Resulüne anlatıyordu. Sahibini çağırdı, Efendimiz niye bu hayvana zulmediyor? Bunun kıyametteki hesabını düşünmüyor musun buyurdu. Nebatat tanıyordu. Bir hurma kütüğü üzerinde sohbet ediyordu. Sonradan cemaat kalabalıklaşınca bir minber yapıldı. Minber çıkınca kütük ağladı. Bu bir kişinin, iki, üç kişinin değil, hadisi mütevatir, yüzlerce kişi, eshab-ı kiram o ağlamayı duydu. Hadisi mütevatir. Çobanlık yapan bir kimse dedi ki sanki dedi bir deve yavrusunun ağlaması gibiydi diyor kütüğün ağlaması. Diğer bir sahabe sanki bir çocuk bir yavrunun ağlaması gibiydi. Allah Resulü iniyor, onu sıvazlıyor, o sükûnettir diyor. Mevlana Mesnevisinde diyor ki, peki sen de bir düşün, bir kütük diyor Allah Resulü'nü o kadar tanıdı diyor. Sana Allah çok şeyler ihsan etti, ikram etti. Seni mükerrem kıldı. Peki sen o zaman ne kadar tanıyorsun diyor. Onu bir düşün buyuruyor. Velhasıl Resulullah Efendimiz'e onu tanıyan, tanıyabilen, tanıyabildiği kadar bir hayranlık içindeydi. Demek ki bir mümin onu tanıdıkça kemal bulur, zirveleşir.
Mevlana'nın da ne güzel bir şeyi vardır. Mesnevi'de. Bu can bu tende oldukça Hazreti Kur'an'ı kulum, köleyim. Hazreti Muhammed Muhtar sallallahu aleyhi ve sellem mübarek nurlu yolun toprağıyım. Birisi sözlerimde benden başka söz naklederse o kişiden de bizarım, o sözden de. Öyle bir hale geliyor ki bu sallallahu aleyhi ve sellem tanıdıkça, tanıdıkça, yaklaştıkça bir yangın başlıyor içinde. İşte o zaman Selçuklu Üniversitesi'nin dersi âmmıyken o anı hamdım diyor. Sonra piştim diyor. Artık bütün kitaplarını kaldırıyor, rafa kaldırıyor. Ondan yandım diyor. Ki bu nasıl bir yanış? Gerçi bunu yaşayan bilir. Buna benzer bir Muhammed İkbal'in bir misali vardır. Pakistan'ın filozofu. O da Mevlana'yı çok sever. Onun gibi misaller vermeye çalışır. Güveyle pervaneyi konuşturur. Güve malum bu kağıt kemiren bir hayvan. Kitapların arasında dolaşır, kitap kemirir. Pervane de bu ışık etrafında döner. Güve der ki pervaneye, sana ne mutlu der. Hep sen ışık etrafında dönüyorsun der. Bana ne yazık ki der. O diyor filozofların kitapları arasında dolaşa dolaşa hep karanlıklar içinde kaldım der. Bana yol göster der. Pervane der ki, o zaman güve der, şu benim kanatlarıma bak der. Bu der kanatlarım der, o ışık etrafında yandı der. Sen de yanarsan, sen de huzura çıkarsın der. Süleyman Çelebi de okunan Mevlid-i Şerif ne güzeldir. Efendimiz ne güzel anlatır. Bir acep nur kim güneş pervanesi. Öyle bir nur ki diyor, güneş onun etrafında, güneş onun pervanesi buyuruyor. Yani güneş onun için yaratıldı. Yani güneşe o şekilde bakıyor. Fuzuli, saçma ey göz eşten gönlümdeki odlare su, kim bu denli tutuşan odlara kalme kılmaz çare su. Ey diyor gözümden akan yaşlar boş yere akma diyor. Çünkü diyor bu tutuşmuş içimdeki alevi diyor senin damlaların söndürmez diyor. Suya vürsün baban gülü zar zahmet çekmesin, bir gül açılmaz yüzün tek virse min gülzari su. Bahçıvan diyor bin tane diyor gül yetişti, bin tane gülü sulası diyor, senin gibi bir gül meydana gelir. Onun diyor bahçıvan boş yere zahmet çekmesin diyor. Sen varken diyor başka güle bakmasın diyor. Yine bir şeyin de haki payine yetem der ömürlerdir muttasıl, başını taştan taşa urup gezer avare su diyor. Sanki o taşın akarsu ve çarpa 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 gidişi sanki ağlaya ağlaya Allah Resulüne gitmeye çalışıyor. Yani daima kalp görür.
Yine bir şeyin de felekler yandı ahımdan, muradım şemin yanmaz mı? Habibim faslı güldür, bu akarsular bulanmaz mı? Nasıl bu ilkbaharda sular coşar böyle? Coşarak bulana bulana akar. Diyor, benim diyor gözümden akan sular bulanmaz mı diyor bu diyor aşktan, bu şeyden diyor. Bu gönül heyecanından diyor. Esad Erbili Hazretleri de bu gönlünün de yanışı. Tecelli-i cemalinden Habibim nevbahar ateş, gül ateş, bülbül ateş, sümbül ateş, haku har ateş. Kendi o yanışı bir soba ne yapar? Hararetini verir her tarafa. Habibim diyor, senin bu zahir ve batın güzel tecellisinden diyor, gül ateş oldu diyor, bülbül ateş oldu, sümbül ateş oldu diyor. Gül ateş, sümbül ateş, toprak ateş, diken ateş, ateş, ateş diyor. Bir yanışı. Şeyini bil, ne mümkün bunca ateşle şehidi ışkı gasleylemek, ceset ateş, kefen ateş, hep abu hoş güvar ateş. Diyor artık diyor ben diyor aşk şehidiyim diyor, ya aşk şehidi olduğunu. Artık diyor aşk şehidi oldum ama diyor yani o cesedimden bile çıkan bir şey diyor, bir ateş diyor. Ceset ateş, kefen ateş, hatta yıkayacak tatlı su bile ateş oldu diyor. Bizim bir hocamız vardı. İmam Hatip'teyken hafta iki saat Farsça dersi vardı. Yaman dede gelirdi. Hem bize on dakika bir Farsçanın bir gramerinden bahseder. Ondan sonra Mevlana'dan iki beyit yazar. Ağlaya ağlaya onu şerh ederdi. Biz de tabii çocuktuk. Niye derdik o acaba, niye ağlıyor bu yaşlı kimse derdik. Bak onu sonradan farkına vardık niye ağladığını ama tabii işten geçmiş oldu. Öyle bir şey içindeydi ki Galata Mev- şeye giderdi Mevlanesine. Bir arkadaşımız görüyor böyle yolda böyle duvara dayanmış böyle bitkin halde. Hocam diyor, herhalde diyor rahatsızsınız, sizi alıp hastaneye götüreyim. Yok oğlum diyor, Resulullah hatırıma geldi de diyor, halim mecalim kalmadı diyor. O bize bu meşhur o cemalle ferahnak etki yandım ya Resulallah, o zaman tahta yazdırmıştı. Ne güzel ifadedir. Susuz kalsam, yanan çöllerde can versem elem duymam. Yanar dağlar yanar bağrımda, ummanlarda nem duymam. Alevler yağsa göklerden ve ben mest desem duymam. Cemaline ferahnak etki yandım ya Resulallah. Ben İmam Hatip'e giderdim. O da Bağlar başından gelirdi. O zaman vapurun bodrum katına şey yapardı. Bir cübbe gibi, yeşil bir cübbe gibi şeyi vardı. Öyle gözünü kapatır, bir böyle iş dünyasının şeyiyle giderdi.
Rengi böyle bir bronz rengi olmuştu. Daima derste de göz çukurlaşmış, oradan o çukura öyle bir yaşlar dolardı. İşte demek ki tabii bu belki çok zor bir iş yani. Belki Cenab-ı Hakk'ın bu şeyi bir lütfu. Fakat yani hakikaten böyle bir yanış ne kadar demek ki bu eshab-ı kiram da böyle Resulullah Efendimiz gördüğü zaman böyle yandı ki Ya Resulallah, canım, malım, her şeyim sana feda olsun dedi. Ebubekir Efendimiz belki ilk zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh ilk zamanlarda Ya Resulallah dedi. Ben dedi canımın dışında her şeyden çok seni seviyorum dedi. Ömer olmadı dedi. Canından da çok seveceksin dedi. Evet ya Resulallah, şimdi ben canımdan da çok seviyorum. Çünkü canından çok sevecek ki fedakârlığa girecek. Fedaya kadar gidecek. Yine bu Bezmi Alem Valide Sultan, o da nasıl bir duymuş? Zaten kırk küsur yaşında vefat ediyor. Onun bir sürü vakfiye bırakıyor. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, muhabbetsiz muhabbetten ne hasıl? Nasıl bir Allah Resulü'nü tanımış, içmiş, duymuş ki Şam'da bir vakıf kuruyor. Vakfın iki tane şartı var. Birinci şartı diyor ki Mekke-i Mükerreme'nin Medine-i Münevvere Şam'ın tatlı suyu taşınacak. Atşan olan, susuz olan hacılara Şam'ın suyu dağıtılacak. Düşün nasıl o develerle gidecek oradan. Yeter ki Allah için gidenlere bir ikramda bulunmak. Diğer bir şey belki daha mühim o. Orada da çalışan işçiler diyor. Yanlışlıkla kırdıkları eşyalar diyor. Bunların tazminatı verilecek benim vakfımdan diyor. Onlar azarlanmayacak diyor. Bir kalbe diyor diken batırılmayacak diyor. Nasıl bir insana bakış tarzı? Bir de bugünkü insanı düşünelim. Şu dünya coğrafyası içinde. Demek İslam nasıl bir şahsiyet kazandırıyor? Nasıl bir incelik, zarafet, hassasiyet. Aman ya Rabbi. Ona benzeyebilmek, ibadetteki ruhaniyet. Demek ki ibadetlerimiz ilahi huzurda olduğumuzun daima bir idrak içinde olabilmek. Namazlarımız öyle olacak. Cenab-ı insan anatomisini en güzel secde edecek şekilde iskelet yapısını halketti. Cenab-ı Hak secde et diyor. Secde etmek bizim lehimize çünkü edildiği zaman fahşa ve münkerden Cenab-ı Hak korur buyuruyor. Yatıp kılınan bir geometrik hendesi bir namazı Cenab-ı Hak istemiyor. Feveylün lil musallin buyuruyor. Demek ki Rabbimiz bizden namaz istiyor ki biz fahşadan ve münkerden korunalım. Huzurlu olalım. Bir bize bir Cenab-ı Hak bir reçete.